Kocaeli TV'nin güzel ve başarılı sunucularından Ajans 9 programıyla Kocaeli başta olmak üzere Türkiye ve dünyadan ilgiyle takip edilen Gülcihan Bilgili yeni yaşına Kocaeli TV ailesinin hazırladığı sürpriz doğum günü kutlamasıyla girdi.
Gülci, iyi ki doğdun Gülcihan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Kocaeli TV Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Tüysüz ve Biricik oğlu Halil, Kocaeli TV Genel Müdürü Melahat Sarı, Ana Kumanda Operatörü Feride Yılmaz, Kocaeli TV Muhabiri Eren Demirtürk ve Kocaeli TV Ana Haber Spikeri ve de Yaşama Dair Programı sunucusu Ecem Ercan ile birlikte yeni yaşını Kocaeli TV ailesiyle karşıladı.
İyi ki doğdun Gülci, iyi ki doğdun Gülcihan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Kocaeli TV ailesi olarak Gülcihan Bilgili'ye sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı nice yaşlar diliyoruz.
Burada ne yazıyor? Ben okuyamıyorum.
Okusun. Gülcihan okusun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.